Aşkım, Mine, Eda, Eda, Abdurrahman, Nazik, Kalbur, Rasta, Ada, Amerika, Antarktika, Avrupa, Afrika, Acımasız Zulüm,
Ee, Ekle.
Manyak.
Bende mi?
Ee,
Hadi ya.
Dinleyeydin iyi.
Şeyma, Aşkım, Mine, Eda, Abdurrahman, Nazik, Kalbur, Rasta, Ada, Amerika, Antarktika, Antarktika, Avrupa, Afrika, Acımasız, Zulüm, Manyak.
Ekle. Oh.
Manyak, Kaçkın.
Ne?
Ne?
Ne? <laughs>
Kaçkın diyor.
Kaçkın.
Kaçkın.
<laughs>
Şeyma, Aşkım, Mine, Eda, <laughs> Abdurrahman. Ee, ben ne demiştim? <laughs> Abdurrahman, Nazik, Kalbur, Rasta, ee, Ada, ee, Antarktika, yok.
Yani
Gitti.
Dur dur.
Gitti gitti, yanlış
gitti.
Gitti.
yanlış.
İkinci defadır.
Hayır tamam.
Allah Allah. Amerika, Antarktika, Avrupa,
Ay ben de de ilkinde yanlış.
Bence de. Ben kabul
Hemen bitti.
Afrika.
etmiyorum kardeş.
Bir dakika. Afrika, acımasız, zulüm, manyak,
Bunu hatırlamayacağım.
manyak, kaçkın,
Sonra hatırla.
Aha bildi.
Bekle.
Nalet de.
nalet.
Lanet diye bir şey mi var? Ya lanet o.
Ha. Allah Allah.
Evet, nalet yok.
Lanet diye bir şey yok.
Ne?
Başka bir şey
Tamam, başka bir şey söyle çabuk.
Ee, nüfus.
Nüfus. Hah, gitti.
Alakası bir şey yok.
Şeyma, Aşkım, Mine, Eda, Abdurrahman, Nazik, Kalbur, Rasta, Ada, Amerika, Antarktika,
<laughs>
Avrupa, Afrika, Acımasız Zulüm, Manyak, Kaçkın, Kaçkın, Nüfus,
Tın tın. Aha.
Tamam.
Beynim yandı de.
Su.
Hadi bakalım. Evet. Önder Bey'deyiz.
Şeyma, Aşkım, Mine, Eda, Abdurrahman, Nazik, Kalbur, Rasta, Ada, Amerika, Antarktika, Avrupa, Afrika, Acımasız, Zulüm, Manyak, Kaçkın, Nüfus, Su.
Evet.
Hadi Merve.
Ekle.
Al.
Urfa.
Urfa. <laughs>
Urfa Allah.
Şeyma, Aşkım, Mine, Eda, Abdurrahman, Nazik, Kalbur, Rasta, Ada, Amerika, Antarktika, eee, Avrupa, Afrika, Ada.
Asya.
Ee, yanlış.
Yanlış.
Yandın. O bir tur önceydi, gittin.
Ha.
Ee, ne ne Ali de.
Başla önde şey Çiğdem.
Ali de.
Ali değil. Heh.
Abi bir ara söyledim.
Şeyma, Aşkım, Mine, Eda, Abdurrahman, Nazik, Kalbur, Rasta, Ada, Amerika, Antarktika, Avrupa, Afrika, Acımasız, Zulüm,
Bunu içiyor.
Aa, acımasız.
Manyak, Kaçkın, Nüfus, Su, Urfa.
Evet.
Söyle.
Ege.
Asya.
Oo. <laughs>
Şeyma, Aşkım, Mine, Eda, Abdurrahman, Nazik, Kalbur, Rasta, Ada, Amerika, Atlant.
Atlantik dedi. Atlantik dedi.
Dur oğlum ya.
Dur dur. Tamam tamam dur dur bir.
Adam tamamlasın da.
Evet.
Oğlum ya. Oğlum şeyi unuttum lan.
Tamam hadi.
<laughs> Antarktika ha.
Evet.
Antarktika, Avrupa, Afrika, acımasız, zulüm, manyak, kaçkın, nüfus, su, Urfa,
Aa gitti.
Asya.
Kazandı. Evet söyle.
Telefonda giderse yuh.
Asya, Amasra.
Amasra. Ali bir tur yaparsan bu geçemeyecek.
Biraz ıkınarak geldi.
Yo, Atlantika aklıma gelmedi.
Şeyma, Şeyma, Aşkım, Mine, Eda, Abdurrahman, Nazik, Kalbur, Rasta, Ada, Amerika, Antarktika, Avrupa, Afrika, Acımasız Zulüm, Manyak, Kaçkın, Nüfus, Su, Urfa, Asya, Amasra, Alaska.
<laughs> Alaska.
<laughs> Bence gitti. Evet başlıyoruz.
Yo, Şeyma,
bir,
Aşkım, Mine, Eda, Abdurrahman, Nazik, Kalbur, Rasta, Ada, Amerika, Antarktika,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Avrupa, Afrika, acımasız, zulüm,
on iki, on üç, on dört, on beş,
manyak,
on altı,
kaçkın, nüfus, su, Urfa,
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Çok az geldim.
e, baskı var üzerinde.
Yok ya.
Amasra,
Sayılmıyor.
yirmi.
Aa, aa, Amasra dedim.
Asya, Asya oğlum Asya.
Geçti Amasra dedin canım.
<laughs> Geçti.
Geçti ya. Amasra dedin.
Ve kaybet.
Asya'yı sen söyledin oğlum. Amasra'yı ben dedim. Tamam Amasra doğru.
Asya'ydı sonra Amasra olacak.
Urfa'dan sonra Urfa, Asya, Amasra doğru gidiyor.
Hayır oğlum önce Urfa. Hayır. Tamam.
Ama Amasra dedi önce.
Urfa. Hayır oğlum Urfa, Asya, Amasra,
Hayır. Devam. Devam et. Evet.
E, tamam. Hadi. Önce Amasra.
Alaska.
Anne ablam
Sen ne diyorsun?
Alaska,
nerede?
He?
Ablam bilmiyorum.
İçeride. Seslen.
Abla.
Avrasya.
Allah.
<laughs>
Şeyma Aşkım Mine Eda, Abdurrahman Nazik Kalbur Rasta, Ada Amerika Antarktika,
Bak içerideler aşkım orada. Yok.
Avrupa Afrika.
Gitti.
Ne dedim?
Afrika. Afrika mı dedi lan?
Baştan sayabilir miyim?
Evet, orada kaldı.
Say.
Şeyma Aşkım, Mine Eda, Abdurrahman, Nazik, Kalbur, Rasta,
Ha.
Ada,
Ha.
Amerika, Antarktika, Avrupa, Afrika.
Gitti gerçekten gitti.
Koca kıtayı yedi.
Ama böyle duyunca bendeki de
Son beş.
Dur la, öyle sohbet.
siliniyor ya. Bendeki de siliniyor.
Son dört.
Allah Allah. Bendeki de siliniyor oğlum bekleyince.
Dört.
Dur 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 dur. Ha, ben Afrika dedim.
Üç.
Ha.
Evet.
Afrika dedim.
Sen ona geçti.
Ha.
Oraya geçti.
He vallahi bak nereden yaşa.
Afrika dedim. Ondan sonra dedi ki o. O dedi ki lan o bir şey dedi. O var ya. Kaç harf lan o?
Beş tamam bitti.
Dur dur dur.
Beş,
Dur dur dur.
Evet.
dört, üç, iki,
Abdurrahman mı dediydi?
Abdurrahman değil.
bir, sıfır yandı.
Şey dedi şey.
Söyle.
Acımasız.
Tek acımasız ve gitti.
Acımasız dedim manyak.
<laughs> Tebrikler.
Ya Allah.
Hadi be.
Evet.
Tuh.
Önder.
Bir ben, bir Önder.